Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte burayı kurduk. Ve köpeğim de orada yatıyor. Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Ee, oyunumuzun adı, ben örtünün altına gireceğim. Ceo da beni <laughs> bilmiyorum. Ceo da beni şey yapacakmış. Benimle beni ısıracakmış. Onu göstereceğiz bugün size.
Hadi yerleş.
Tamam.
Bakalım ne yapacak. Sonra bekleyeceğiz.
Bu arada bana altı e, şey yastık.
Bütün yastıkları oraya dizdik değil mi? Hadi sen saklan.
Saklanmıyor anne. Saklayın. Ay çok karanlık. <laughs>
Bak birazdan gelecek Ecem. Ama hareketsiz dur, tamam mı? Cano. Ecem Cano desene, uyumuş o orada.
Cano.
Cano uyumuş annem.
Cano.
Cano hadi ablayı bul kızım.
Cano. Cano gel.
Ablayı bul hadi. Hadi ablayı bul annem.
Cano. Cano gel.
Ecem bana geliyor bu ya.
Ha?
Bana geliyor annem.
Anne. Cano gel.
Hah tamam geliyor Ecem.
Anne.
<laughs>
Anne.
Çık içinden, çık şimdi. Çık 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 çık. <laughs>
Anne. Anne.
Ecem oynuyor annem o seninle.
Anne. Aa!
<laughs> Ecem ya.
Anne. Ya.
Ecem böyle yapma ablası. Bak uykusundan uyandı, seninle oyun oynuyor. Cano. Ne yaptı abla kızım sana Cano? Tamam anne.
Baba yaptı diyor.
Kızıyor bak, gördün mü? Bak bak yine gelecek. Ecem.
Anne.
Girme diyor Ecem, girme. Örtünün altına girme diyor sana.
O da patisini koydu oraya. Allah canını.
<laughs>
Aa!
Ya, İstemiyor Ecem.
Ha?
Oraya girmeni istemiyor, bak bak bak.
Ay!
Ya. <laughs> Hayır Cano. Anneciğim.
Ha?
Vurmuyorsun, vurmuyorsun Cano'yu. Yastıkların altında kalabilir öyle, evet.
Ha, boğacağım. Boğacağım.
Kalmaz ki orada. Bak. Her attığından çıkıyor.
Anne!
Ecem bağırma anneciğim.
Çok kork.
O da korkuyordur belki.
Korksun bunu.
Hadi bay bay yap.
Ay anne daha çok iyi. Çok güzel oyun oynayacağım. Bak şimdi.
Cano abla nerede?
Hadi.
Geliyor Ecem. Bekle. Bakıyor şu an. Anlayamadı neredesin. Cano abla nerede? Gel.
Cana!
Geliyor Ecem, geliyor.
Anne! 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 Anne geliyor!
Ecem hadi bay bay yap annem.
Bekle. Şimdi arkadaşlar iyi izleyin. Canayı boğdum.
<gasps> Kalmadı içinde. Çıktı, gördün mü?
Bakın şimdi arkadaşlar. Annemin evini mahvediyoruz.
Evet, bayağı dağıldık.
Videosu.
O zaman bay bay yapıyoruz. Burayı topluyoruz.
Anne bir şey söyleyeceğim arkadaşlara. Kanala abone olmayı unutmayın. <laughs>